Arkadaşlar YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şu an gemiye kumanya geldi, malzeme geldi. Jeneratör geldi. İkinci kaptan kumanda ediyor. Vinççi gemiyi alıyor. Aşçıbaşı elini attı. Evet, gelen kumanya ilave kumanya arkadaşlar. Aylık kumanya gelmişti. Tersanede fazla kullanıldığı için eksik olanlar tamamlandı. Aynı vinçle büyük ihtimalle bizim jeneratör de gidecek. Şu gelen jeneratör, bakımı yapılan jeneratör bizim sisteme bağlanacak. Bizim jeneratör sökülecek, bakımı yapılacak. Şirketin başka gemisine gidecek arkadaşlar. Şirketin gemiler arasında böyle malzeme transferleri oluyor ve bizim için de iyi oluyor. İkinci mühendisimiz kabloyu ayırdı değil mi? Elektrik kablosunu ayırdı. Yücel Usta jeneratörü çekiyor. Dün jeneratörün kaynak yerlerini kesmişlerdi, gemiye bağlı olan yerlerini. Bugün de Calaskal'la jeneratörü yerini değiştiriyoruz. Gelen jeneratörü de bu jeneratörün yerine koyacağız. Elektrik bağlantılarını yapacağız. Şuradaki panoda arkadaşlar, aşağıdaki panoda elektrik bağlantısı, bir gemiye giden shore connect bağlantı olan yer, kablonun olduğu yer. Bir de jeneratörün kendi üzerine burada kabloyu bağlayacağız. Jeneratörü çalıştırdığımızda, aşağıdaki şalteri açtığımızda bu jeneratör sistemle paralel olmuyor arkadaşlar. Gemiyi karartıp aşağıdan gene shore connect'in plan şeyi var, şalteri var. O şalterden de açtığımızda gemiyi besleyeceğiz arkadaşlar. Bu yedek liman jeneratörü. Üçüncü kaptanımız sigara içiyor ve kaçtı. <laughs> Evet arkadaşlar, çalışmalarımız devam ediyor. Vinçle malzemeler çekiliyor.
Aşağıda panoda şalter kapalıymış, kaynak motor olduğu yer.
Ha, şalter kapalı. Tamam, geleyim ben. Evet arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Abone olmayı, bizi beğenmeyi, bildirimleri açmayı, paylaşmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza mutlaka linkimizi paylaşın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videolarımızı beğenin. Tüm videolarımız sizin için arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, esenlikle kalın. Tersaneden selamlar.